Merhaba değerli takipçilerim. Bugün Tekmil marka diş hekimliği diş ünitinin cihazının ana bloktan su kaçırıyor. Bu su kaçırma olayı neden olur? Nasıl çözülür? Onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, eliniz yatkınsa, işi biliyorsanız, elektrik bilginiz ve donanımınız varsa müdahale edin. Yoksa etmeyin. Önce elektriğimizi kapatıyoruz. Şu gördüğümüz ana bloğu, hava ve su bloğunu söküyoruz. Bir pense yardımı ve anahtar yardımıyla çıkarıyoruz. Şöyle ortaya alıyoruz. Arkadaşlar, havamızı ve suyumuzu kapattıktan sonra bloğumuzun şu gördüğümüz üstündeki dört tane alyan vidayı söküyoruz. iki numaralı alyanla dört adet olan alyan vida sökülüyor. Bunu yaparken sistemdeki havayı kapatalım. Şurada master düğmesi var. Kapalı. Arkadaşlar dört adet alyan vidayı söktük. Burada diyaf, bunun da arasında bir diyafram var. Conta. Şöyle. Conta delik olmaması lazım. Delikse değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü havayla suyu ayıran, havanın suya, suyun da havaya karışmamasını engelleyen bir diyafram sistemi. Çalışma mantığı ise arkadaşlar, biz sistemi yukarıdan açtığımız zaman buraya hava geliyor. Hava bu diyaframın üzerine bastırarak şu içindeki mekanizmayı, şurada şöyle bakın, yaylı bir mekanizma var. Bu mekanizmanın altında iki adet orik, bir adet yay var. Şimdi birazdan çıkaracağım onları. Bunun altına partikül pislik gelebiliyor. Sudaki kireçlenmeden dolayı korozyona uğrayabiliyor. Bu sistemin altında iki tane orik var. Bu orikler yırtılmış oluyor zamanla. Böyle olduğu zaman ya suyu açmaz ya da suyu ver, e, sürekli akıtır, tahliye eder. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar, mekanizmanın içinde şöyle bir sistem var. Bir yay ve iki tane orik, conta, sizin anlayacağınız dilde. Bu yay ve orikler buradaki sistemin içinden gelen suyu geçmesine, cihazın yukarı kısmına çıkmasına veya çıkmamasına karar veriyor. Ve bunu çalıştıran hava basıncı bu diyaframın arasında sıkışarak bir basınç oluşturuyor. Yayı bastırıyor, suyu açıyor. Ama zamanla bu conta, oring yırtıldığı için şurada gördüğümüz gibi orikler deform olmuş. Buradan hava tahliyesini attığı kanaldan suyu karıştırıyor. Yani hava üstte, su altta. Arasını, ikisinin birbirine karışmasını engelleyen diyaframın arasından geçmemesi gereken su geçerek havanın tahliye kanalından dışarı akıtıyor. Şimdi ben bunun o-ringini değiştireceğim, contalarını, düzelecek. Dur. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi o-ring e, hasarlı, yırtılmış. Şimdi ben bunu çıkaracağım. Yenisiyle değiştireceğiz. Bunu takarken biraz zorlanabilirsiniz. Şöyle üzerine şu an yeni o-ringle değiştirdim. Hasarlı olan o-ringi söktüm. Bunu takarken de yerine biraz yağ sürerseniz daha iyi olur. Şöyle yapalım. Tamam. Öncelikle yayını takıyoruz. Yayı takıyoruz yerine. Pistonumuzu, bu o-ringli pistonu içine dikkatlice oturtuyoruz. O-ringi yırtmadan. Elimizle şöyle kontrol ettiğim zaman aşağı yukarı hareket edecek. Bastığım zaman aşağı, bıraktığımız çıkacak. Bu sistemi havayla yapıyoruz biz montaj yaptığımız zaman. Sonra arkadaşlar diyaframını takıyoruz. Yani suyla havayı karıştırılması için. Daha sonra üst mekanizmasını oturtuyoruz yerine. Burada dikkat edeceğimiz kural, üst mekanizma kapağını takarken e, taktığımız alyan vidalarının diyafram contasının deliğine denk gelmesi gerekiyor. Yoksa yırtar. Yaptığınız işlem boşa gider.
Vidalarını çok fazla sıkmadan, yalama yapmadan ama havada kaçmayacak şekilde, oluşan basıncı dışarı kaçırmayacak şekilde sıkmamız gerekiyor tatlı bir şekilde. Arkadaşlar işlemimiz şu an tamamlanmıştır. Yerine monte ediyorum. Vidasını takıyorum, somununu. Havamızı açıyorum, suyumuzu. Gördüğünüz gibi şu an tahliyede herhangi bir hava, e, su kaçağı yok. İşlem bitmiştir. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Özellikle öğrenci arkadaşlar, diş hekimliğinde okuyan diş hekimleri. Eğer faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Yapmış olduğum videoların, bu içeriklerin daha fazla kitlelere ulaşabilmesi için paylaşım yapmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.